Tamam. Güvenemedim sana be.
Oldu mu?
Bak yaptım. Hazır mısın? Bak bak bak. Çat. Lan. Aa.
Hadi hadi hadi.
Dokunmadım.
Ne ya?
<laughs> Havluya dokunmadım.
Doğru.
<laughs> Doğru.
Bir şey sorabilir miyim?
Saçmaysa sorma.
Saçma.
Sorma o zaman.
Öptüm.
Hayatım, bardakların üçünün de ağzı yukarıya bakarsa kazanıyorsun. Bakmazsa 10 bin liranı alırım.
Tamam.
Ağzı yukarıya bakacak. <laughs>
<laughs>
Kazandım.
Evet, kazandım.
Tamam.
Aşkım ya şunu açamadım. Bir açsana şunu.
Görmüyor musun ya? Karpuzu kesiyorum ya. Aşkım.
Aç diyoruz.
Nasıl kesti bu? Hayatım şu elindeki bezi bırak.
Aşkım ya ne gerek vardı?
Gerek yokmuş zaten.
Bana bez mi aldın?
Zaten gerek yokmuş telefona.